Ve Survivor iki bin yirmi beşte Erkekler Haftası'nda üçüncü dokunulmazlık oyununu, erkekler turunu kazanan Gönüller takımı oldu. Tebrik ediyoruz. Sıra geldi kadınlar turuna arkadaşlar. Önemli tur bu tur. Tamam mı, devam mı turu? All Star takımı seçmeye başlayacak. Bu arada tekrar hatırlatalım. Ayşe doktor raporlu mücadelede oynamayacak. Onun dışında eksiğimiz bulunmuyor. Hazırsanız buyurun başlayabilirsiniz seçmeye.
Ben Almeda ile başlayabilir miyim? Nasıl istiyorsan. Almeda.
Aycan Almeda.
Ben de Aycan. Yağmur.
Pınar Yağmur.
Sevgi.
Meryem Sevgi ve İnşallah da Sema eşleşti.
Sema.
Başarılar diliyorum. İlk isimleri yerlerini alabilirim. Buyurun. Aycan Almeda'ya karşı hazır. Aycan mı Almeda mı?
Hadi Almeda!
Toplar atıldı. Aycan'ın topu parkurun da dışına çıktı. Almeda topunu aldı. Aycan'ın ekstra yol yapması gerekecek şimdi. Top yani öyle bir gitti ki sevgili seyirciler. Bu havuzun dışına çıkan ilk top oldu. Aycan yerine koydu, topu geliyor. Almeda önde.
Aferin Almeda, aferin.
Almeda bitirdi denge tahtasını.
Bravo Almeda, bravo.
Aycan da çıktı geliyor.
Almeda atamayacak. Almeda atamayacak.
Almeda son engelden geçti. Atışlara başlayacak.
Haydi Aycan atamayacak Almeda.
Aycan da çıktı geldi.
Atamadı.
Almeda şu an istediği atışları yapamadı. Aycan vurdu, Almeda vurdu.
Al isterini, al isterini. Haydi. Atamıyor.
Almeda farklı atıyor. Yani çok daha değişik bir atış stiliyle bu atışları gerçekleştiriyor.
Yine atamıyor. Aycan, Aycan bekleyerek at, bekleyerek öndesin.
Arkadaşları Almeda'ya taktik verdiler. Atışını değiştirir misin dediler. Almeda evet arka arkaya attı Aycan. Aycan şimdi vurdu. Bir labut daha düştü. Aycan mı Almeda mı önce bitirecek?
Aycan, Aycan biraz yukarıya bombeli.
Aycan'a da arkadaşları taktikleri verdi. Aycan düşürdü. Aycan bu da düştü. Almeda, Aycan.
Haydi öndesin, sakin, sakin. Bombeli.
Aycan'da üç labut kaldı. altıya üçler. Aycan vurdu.
Evet. Haydi.
Almeda, Aycan.
Atamadı. Evet. Atamıyor.
Almeda vurdu ama labutlar düşmedi. Evet. Şimdi iki tane düşürdü.
Evet işte.
Aycan.
Şimdi diklere bitir Aycan, bitir. Diklere haydi Aycan, haydi Aycan, haydi Aycan.
Aycan da üç. Almeda'da üç tane var. Beraberler. üçe üçler.
Ya bir git başımdan.
Atamadı.
Haydi Almeda.
Aycan mı Almeda mı? Aycan iki, üçe ikiler. Aycan vurdu düşmedi. Şimdi bir. Almeda üçe birler.
Atamıyor Almeda. Atamıyor.
İkiye birler.
Yine atamıyor.
Almeda Aycan kum torbasına geçiyor.
Gol gol gol.
Haydi Aycan sen de.
Devam et sen.
Oley be. Bir.
Aycan bir de bir atarsa kazanır.
Hadi aynısı.
Almeda bir labutu kaldı. Aycan.
Öbür tarafa aşağı yattır hadi.
Aycan kazandı.
Çok buradan atıyor bak.
Güzel. Aferin. Aferin Aycan, atış bu.
Ne yapayım abi?
Çok iyi attı kum torba.
Darmadağın.
Ya bir adım bir metre ya. Bu
Ya İsmail harbiden çok bağırdın ya. İsmail.
Geliyor, ne yapalım ya?
İsmail çok bağırdı kulağının dibinde. İsmail kızı niye bozuyorsun?
Hani böyle bir şey yapılmayacak yani işte. Arkadaşım bak Yağmur. Bir metre yok ayağımda atış yapacağım. İsmail beynimin içinde.
Harbiden ha haklısın. Almeda haklısın.
Haklısın Almeda. Doğru diyorsun. Ama yine de atamıyorsun bak. Yine atamıyorsun bak. Atamadı.
Evet.
Yine atamadı.
Ben söyledim.
Almeda bugün evde yok.
Atamadı yine.
Evde yok. Vallahi yok.
Ben söyledim.
Bir daha da atamadı. Bak atamadı.
Ben söyledim.
Benlik bir şey yokmuş demek ki.
Ya yok bir şey, kafa gitti.
Havuzdan çıkmış benim ya.
Dedim abi üstten atışta Survivor bitmez diye.
Ne?
Topu ormana gitti.
Adama etkilendiğini söylersen adam daha çok yapar.
Yani değişir.
Yani biraz anla yani adam tabii ki de seni bozmak için yapıyor bunu. Sen atışın, atışın yanı, atışın yanında atış yaparken dönüp bağırıyorsun ona.
Ya bu kadar bir metre yakın ya.
E zaten orada kaybettin sen onu.
Ya kaybettin değil.
Orada
ben kendim biliyorum.
Ya adam zaten seni, adam seni bozmak için yapıyorken bunu.
atışı daha önce de bu riski attık. Oranın en iyilerini yenmiştim ama şu an o atışı ben değilim yani.
Ya biraz bir- Ben ne anlatıyorum ya?
Ölü gibiyim.
Ne anlatıyorum?
Seçin beni abi, hadi atamıyorum. Seçin hadi.
Hadi bakalım. Bence buna da taş atışı yapman lazım.
Görüşeceğiz hadi seçin şimdi.
Böyle bak böyle taş atışı yapman lazım vurursun.
Taş at değil. Orada etkilendim arkadaşım ama şu an atacağım.
Ama seni harbiden İsmail, İsmail çok bozdu seni. Ben hiç ağzımı açmadım.
Yani İsmail yakıştıramadım. Bir de benim yakın arkadaşım.
Harbiden ben de yakıştıramadım.
İsmail çok ayıp ya.
Ayıp yani.
Gerçekten ben sana hiçbir şekilde yapmıyorum öyle bir şey. Sen bana yapıyorsun.
Ama bir düşün bakalım niye yaptın.
Hele bir
İstanbul biletini aldın, ben alamadım.
Ya haklısın ama o kadar
Yaptım ama bir sor niye yaptım?
Ama bunu kazanmamız lazım ki ben İstanbul biletini alma şansım.
olmaz. Abi bir de eğilince zaten dibime giriyorsun.
Haklı abi. Abi kız haklı.
Bir metre ya, bir metre
Ben eşimi özledim, ailemi özledim.
Ben- Almeda'ya hak veriyorum şu an.
Normalde çok sana karşı yapmıyorum ama.
Yani şu an beni koy oraya, şu anda tamam. Çünkü sinirden artık.
Evet.
Anladım
Yani-
Ama İsmail çok
Almeda'cığım ama, sen de bana hak veriyorsun değil mi?
Ama şimdiki oyunda göreceksiniz.
Abi her şeyi her şeyi veriyor. Bütün yani.
Almeda.
Diyor ki yani evet böyle yapın, böyle yapınca ben
Diyor ki
Yo, yapsınlar işte.
atamıyorum. Daha çok yapın diye adamlara anlatıyorsun resmen.
Almeda.
Anlatmıyorum, yapsınlar.
İçinde yaşa ki yapmasın bir daha adam.
Almeda'cığım
Kız haklı Poyraz, sen ne diyorsun ya?
Ama şu an soğukkanlı muameleye döndüm.
Kız haklı.
Almeda.
Şu an, hayır hayır şu an
Yoksa
Hak verdin mi bana?
istediklerini yapsınlar.
Almeda atardı bu atışı.
Bilinçli çıkacağım, bunu bilerek çıkacağım.
Almeda bana hak verdin mi?
Sen İstanbul biletini aldın bak.
Ya komik mi Poyraz? Niye gülüyorsun ya?
Ben de almak istiyorum. Almamız için dokunulmazlığı almamız lazım.
Seninle alakası yok.
Tamam da şu an oyun kaybettim sürekli. Biraz saygı diyorum lütfen. Gülmeyin yani abi. Siz gül, kaybedince ben gülüyor muyum?
Arkadaşlar sen takım arkadaşın
Sinirlenmişim işte, ayıp ya.
Abicim ya. Of.
Ayıp ama ya.
bir sıfırlık skor var dokunulmazlık oyununda. All Star bir, Gönüllüler sıfır, kadınlar turunda. Sıradaki isimler Yağmur ve Pınar. Yağmur mu, Pınar mı? Hazır. Kim kazanacak? Yağmur topu attı, Pınar da hemen ileriye doğru attı atlarken. Yağmur, Pınar, kim çıkacak diye bakıyorum bir yandan da. Birbirlerine yakın çıkacaklar. Evet, hemen hemen aynı anda çıktılar. Yağmur, Pınar. Dikkatli koyması lazımdı topu. Pınar öne geçti. Yağmur şimdi tempoyla yakalayacak mı rakibini? Yağmur geliyor. Pınar, Yağmur.
Haydi Pınar.
Yağmur farkı iyi eritti. Pınar ama hala önde.
Haydi Pınar. Evet Pınar. Oo, kaç saniye fark var? yetmiş dokuz saniye fark var. Devam et.
Yağmur orta kengele girdi. Pınar da atışlara başlıyor.
Haydi Pınar.
İlk atışını kaçırdı.
Aa, Pınar atamadı.
Pınar atamadı ilk turdan. Şimdi isabeti buldu. Yağmur da henüz atabilmiş değil. Bir tane düşürdü.
Yağmur atışlar güzel. Biraz sadece diskin kafasını yukarıya
Yağmur vurursan var ya.
Şimdi hedefleri bulması lazım o disk atışlarının.
kaldır. Karşına al, diskin biraz kafasını kaldır. Hafif
Pınar, Pınar düşürdü. Yağmur, Yağmur. Birer tane düşürüyor. Çoklu düşürmeye ihtiyacı var Yağmur'un.
Pınar dirsek, dirsek atarken kondurması devriliyor.
Pınar.
Evet.
Pınar düşürdü. Yağmur düşürdü. Yağmur iki tane daha geldi. Yağmur bir yerde bir patlama yaşayacak ama nerede acaba diye merak ediyorum. Çünkü hep böyle kıyısından köşesinden birer tane düşüyor. En fazla şu an iki düştü. Pınar'ın da isabeti tabii bulmaya ihtiyacı var ve iyi atış geldi Pınar'dan. Yağmur vurdu, düşmedi. Şimdi iki tane düşürdü Yağmur. Evet. Demek istediğim buydu. Bu tip atışlar önemli. Pınar nerede diyor. Çok vakit kaybetmeden Pınar'ın dönmesi lazım artık.
Pınar rahat at haydi.
Haydi Pınar.
Pınar, Yağmur. Pınar düşürdü. Yağmur düşürdü. Sağ altı bitirdi Yağmur.
Yağmur.
Pınar düşürdü.
Yağmur ve Pınar nabızlarını düşürüyorlar atış noktasına geldiklerinde. Yağmur bir tane daha düştü. Yuvarlanarak düşen vardı. Sol altta düştü. Sol altta bitti Yağmur'da. Pınar'ın da sol alt platformunda hiç kalmadı. Yağmur, Pınar kum torbasına geçecekler bitirdiklerinde.
Yine atamıyor. Aynen bu. Aynen bu.
Yağmur ve Pınar'ın sadece üst platformlarında labutları kaldı.
Kondurma gibi.
Pınar. Pınar olmadı. Yağmur. Yağmur iki kaldı. Pınar'ın da dört tane labutu var. Pınar'dan harika bir atış geldi. Bir anda bir kaldı. İkiye birler. Pınar bitirdi, kum torbasına geçiyor. Yağmur'un iki tane var. Yağmur bir kaldı. Pınar, Yağmur da bitirdi. Kum torbasına Pınar bir. Yağmur atarsa yakalar. Pınar. Yağmur olmadı. Bir bir. Atan sayıyı alacak. Yağmur mu Pınar mı? Kim atacak?
Bir daha Yağmur koş koş.
Sayı kimin olacak?
Gel al gel al gel.
Pınar ilk attığı gibi.
Gel gel gel.
Pınar olmadı. Pınar kazandı.